Evet, merhabalar. Bugün epigenetikçi, genetik bilimci Sevda Mert'le beraberiz. Biliyorsunuz felsefeden psikolojiye, işte genetik aktarımla gelen travmalardan, genlerden hep konuşuldu, hep kanalda da dinlenildi ama ilk defa bir epigenetikçi, genetik bilimciyle beraberiz ve epigenetiğin gerçeğini dinleyeceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Şimdi epigenetik gerçekten 10 seneden beri çok fazla duyulmaya başladı. Genler üzerindeki çalışmalar artmaya başladı ama epigenetik tam olarak nedir ve DNA üzerindeki etkisi nedir?
Çok güzel bir soru öncelikle. Çünkü bu kavramla ilgili biraz kafa karışıklığı var. Biraz DNA'dan ayrı bir şey değil epigenetik ama DNA'nın çalışmasını belirleyen sistem ve mekanizmaları aslında inceleyen bilim dalı. Yani gerçek anlamda bu. Ama şunu diyebiliyoruz, hani mesela örneğin geleceğiz travma aktarım meselesinde. Bu yaşadığım konu, bu yaşadığım şey epigenetik dediğimizde ise aslında birden fazla anlamı ifade ediyor. Yani aslında epigenetik bilgi ifade etmeye çalışıyor. Gen ve DNA ile olan bağlantısı ne epigenetiğin? Şimdi genetik diye bir şey var, bir de epigenetik diye bir şey var. Genetiğin ne olduğunu artık biliyoruz yani. 10 yıllardır en azından bildiğimizi düşünüyorum. Genlerden ibaret DNA'mız, gen olmayan bölgeler de var ama fonksiyonu ne olduğu bilinen yaklaşık 23 bin genimiz var. İşte belli proteinleri sentezleyen genlerimiz sayesinde hücrelerimiz, organlarımız bir fonksiyon alıyor ve DNA da bu şekilde çalışmasını gerçekleştiriyor. Şimdi bu DNA'nın çalışmasını sağlayan aslında programın bütünlüğü epigenetik bilgi. Yani orada bir program var DNA malzemesinin dışında. Orada DNA dediğim şey belki gözünüzde canlanır. İşte çift sarmal böyle merdiven hani bir yapı.
Evet.
O DNA malzemesi. Epigenetik dediğimde ise o malzemenin dışında başka elemanlardan bahsediyorum. Sanki böyle şey gibi de düşünebilir. Samanyolu galaksisinde dünyayı DNA gibi düşünelim. Dünyanın tamamının DNA olduğunu düşünelim. Onun dışında kalan bütün gezegenler, yıldızlar, yani uzayda ne varsa bunların hepsi aslında epigenetik bilim dalının incelediği o epigenom havuzunu oluşturan elemanlar. Ve o galaksideki o bütün diğer gezegenler işte neyse o etkileyen, bunu da metaforik anlamda söylüyorum. İçeride hücre içerisinde de öyle çünkü. O malzemenin dışında, o dünyanın dışında kalan her şey o malzemenin nasıl hareket edeceğini, o malzemenin üzerindeki gen parçalarının ne kadar fonksiyon alacağını, o genin ne kadar randımanlı çalışacağını, ne zaman çalışacağını belirleyen oradaki, onun etrafındaki o sistemlerin hepsini inceleyen bilim dalı epigenetik. Yani epigenetik bilgi dediğimde de aslında bir program diyebilirim. O program oradaki DNA'nın, genin fonksiyon almasını, işlev almasını belirleyen program. Şöyle de belki hani biraz daha böyle bir yan birkaç tane daha kavramsal tanımlama yapayım.
Çok hani anlamıyorum ama bilgisayar programlarında nasıl işte bir Windows ya da işte Mac'te bir hani işletim sistemi var.
Hı hı.
İşte belli bir güç kaynağı var, işte hard diski var, o su var, bu su var. Bir sürü aslında malzemeden bir araya geliyor. Ama o malzemelerin bir bütün içerisinde çalışmasını sağlayan arkada bir kodlama sistemi var. Şimdi o kod sisteminin o birbirleriyle o bağlantıları sağlayan, birbirine bağlayan çalıştırıcı bir bütün bilgi aslında içeride.
Hı hı.
Yani DNA salt tek başına yeterli değil, epigenetik bilgiye ihtiyaç duyuyor çalışabilmesi için.
Onu işletiyor yani. Peki şey diyebilir miyiz?
Aynen öyle.
Mesela diyelim ki bir tane DNA'mız var. İki kişide aynı DNA var ki imkansız bir şey ama hani örnek diyelim. Farklı epigenetik etkiler aynı DNA'yı farklı çalıştırıyor o zaman. Yani her şey epigenetikle işletiliyor. Yani o DNA'yı nasıl kullanacağı da farklı bir epigenetik etkiye sahip olan biri o DNA'yı farklı kullanacak demek ki.
Aynen bu zaten epigenetik etkinin temeli tek yumurta ikizlerindeki çalışmalara gidiyor.
Hı hı.
Çünkü tek yumurta ikizlerinde aslında birebir aynı DNA'dan bahsediyoruz. Ve bu doğduklarında işte bununla ilgili yapılan çalışmalar var. İşte ailesi olmayan ama işte tek yumurta ikizi olup farklı ailelere hani evlatlık verilen kişilerin kendi yaşamlarında sonradan kişilik özellikleri, yaptıkları seçimler, hastalıkları, neye yatkınlık oldu, hani bu DNA ilişkili mi?
Hı hı. Hı
Yani bu özellikler genetik aracılı mı? Bu benim malzememdeki direkt yazılım koduna mı bağlı bir şey? Yoksa çevresel faktörler bunu değiştiriyor mu, etkiliyor mu? Hani psikoloji biliminde zaten biliyorum ben ailemin beni ne kadar etkilediğini ya da sosyal çevremin ya da kültürün. Ama bunun malzeme üzerindeki etkisine dair o bağlantıyı sağlıyor epigenetik. Çünkü epigenetik bilimi aynı zamanda bu dışarıda görünen, içeride biyolojik malzeme ile ilgili olmayan o tüm bilginin aslında genetik malzeme ile DNA malzemesiyle nasıl aslında ilişkilenip DNA'nın çalışmasını nasıl değiştirebildiğini bize aslında gösteriyor.
hı. Hı
Bütün o çalışmalar tek yumurta ikizlerinde bambaşka insanlar olabiliyorlar. Farklı hastalıklara yatkınlık gösteriyorlar. Yani hatta aynı genetik işte bir varyasyonu sahip olup belli bir hastalığa yatkınlık gösterecekken daha iyi belki aile de büyüdüğünde o hastalık o kişide gözükmüyor.
hı. Hı
Çünkü orada DNA'nın nasıl hareket edeceği, nasıl çalışacağını belirleyen şey içinde bulunduğumuz çevre, maruz kalınan o bütün bilgi aslında ve o bilginin program üzerinde değişebilirliğine dair bir etkisi ve gücü var.
hı. Ya çok güzel ve çok güzel bir yerden soru sorabileceğim şimdi. Bence hepimizi ilgilendiren bir şey. Demek ki epigenetiğimiz bu yaşanan olaylarla değişebiliyor.
Belki bozulabiliyor o zaman. Peki bu duygular, travmalar aktarılıyor mu epigenetikle beraber?
Olağan dışı olan kayda değer bilgi epigenetik programın dilini değiştirebiliyor. Her şeyi değiştirmiyor.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey de var. Yani gündelik ben diyelim ki sabah uyandığımda güneş ışınlarını gözümle almaya başladığımda benim zaten epigenetik programım esnek, plastik.
Hı hı.
Bu o plastiteyle birlikte o sırada benim hangi genlerim çalışması gerekiyorsa onu devreye alacak şekilde bir hani hamur gibi düşünün, fonksiyon gösteriyor. İşte akşam olduğunda işte o şekilde DNA çalışacak şekilde o fonksiyona geri dönüyor. Bu şekilde plastik ama genel bir kalıp programı da var.
Hı hı.
Yani onun sebebi de dışarıdan o kadar da kolay değişmesini istemiyorum ben. Eğer o kadar kolay değişmesi zaten hayati bir tehlikeye sokar durumu.
Tabii.
Bu şey gibi yine çocukken kafatası giderek hani sertleşmeye başlıyor ve beyni daha koruyucu bir noktaya geliyor.
Hı hı.
Küçükken daha hassasız. Epigenetik bilgi de aslında evet değişebilir, mümkün. Ki teoride zaten mümkün çünkü DNA kodu malzemesiyle alakalı değil. Dünyanın dışındaki siz o uyduları işte neyse oradaki elemanları yerlerini değiştirseniz, sayısını çoğaltırsanız, farklı bir şeylere maruz bırakırsanız ortam değişecek.
Tabii.
Ortamdan etkilenen dünya ya da DNA otomatikman çalışmasını değiştirecek. Bu şekilde değişebiliyor. Ama işte değişebilmesine dair oradaki faktör ve ne derler o ivme için olağan dışılığa ihtiyaç var. Travma dediğimiz şey de olağan dışı bir durum aslında baktığınız zaman.
Hmm.
Yani bu gündelik yaşadığım gündelik bir stresör, epigenetik benim bilgimde, programımda.
Yoğun stres.
Toksik stres, bununla ilgili çalışmalar var.
Evet.
Toksik stres, işte düzenli olarak her gün maruz kalınan bir stres bir noktada aslında toplamda baktığınız zaman toksik stres deneyimidir.
Hı hı.
Bu epigenetik programda değişikliğe neden olur. Değişikliğe neden olmak demek oradaki bir eksiklik, zayıflık değil de programı daha sağlıksız bir yere çekerek fonksiyon göstermek gibi.
Hı hı.
Çünkü siz bir stresöre maruz kaldığınızda ya da çok ışığa maruz kaldığınızda neyse o olay hep dış çevrede veya iç çevrede benim sinir sistemimin reseptörleri aracılığıyla bilgileri aslında kontrol et ne olduğunu tanımlayıp ona uygun cevapları aslında oluşturması. Daha sosyolojik, psikolojik boyutta baktığımda ona ilişkin belki karar, algı, düşünce olabilir, bir davranış ortaya çıkarması oluyor.
Hı hı.
Bu durumda benim bu maruz kaldığım neyse o bilgi, o bilginin ya çok düzenli bir şekilde maruz kalması gerekiyor ki kayda değer bu bilgi çok sürekli oluyor.
Hmm.
O zaman ben bunu hani programı daha stabil, ona uygun bir stabiliteye güncelleyeyim.
Güncelliyor <laughs> aslında.
Evet.
Evet.
Yani o yüzden ben şunu hep söylüyorum eğitimlerimde de, değişebilirliğin kuvveti bir tekrardan geliyor. Yani daha sağlıklı bir yere çekmek istediğinizde.
Hı.
Ama tabii biz bilgiyi öğrenmek için patolojiye bakıyoruz. Bu da işte travma. Travma dediğiniz şey olan dışı ya da işte toksik stres deneyimi de aynı şekilde. Düzenli olarak oraya işte kazıyan,
Ya bu düzenli stres şey mi mesela, atıyorum iş yerinde düzenli mobbinge, iş stresine uğramak ya da düzenli eş tarafından strese uğramak.
tabii
Yani düzenli stres dediğimiz ölümcül bir stres değil ama düzenli minik minik de olsa insanın içini işte bu stres
o toksik stres zaten. Bu çünkü beden yanıtı değişiyor. Gündelik tolere edilebilen bir stres olsa zaten beden o yanıtı verip işte sinir sistemi o yanıtı verip hızlı bir şekilde regüle oluyor. Daha regüle olmasına fırsat veremeden sürekli düzenli her gün ki aile içinde olması, mobbing bunlar zaten yani bunlar normal gündelik stresler zaten değil.
çok ilginç. Tabii.
Sürekli regüle olamayan ve sürekli tetikte, o hayati fonksiyonları tetikte olan bir sinir sistemi ve o sinir sisteminin salgılayacağı hormonlar ve o hormonlar aracılığıyla işte o hormonlar protein yapıda, onların protein yapıda olanları sentezleyen şeyler, genler, DNA ona uygun çalışıyor. Normalde diyelim ki hiç o toksik stres yok. Bu kadar çok üretmediği diyelim ki kortizol hormonu ya da adrenal bezlerimden salgılandığında normalde üretmiyor. Ama bu kadar çok üretmeye başladığında bir şeylerin artık hani o güncelleme dediniz ya, sağlıklı veya sağlıksız bir yere doğru güncellemesi gerekiyor. Çünkü mevcut koşula bir şekilde de adapte olması gerekiyor. Ha bu hastalık bir noktadan sonra ortaya çıkardığı şey.
Evet.
Hani buradaki maruziyet sağlıklı bir maruziyet de olabilir. Yani bir egzersiz, düzenli bir egzersiz yapmak da programı yine sağlıklı bir yere çeker.
Hı hı. Şimdi biraz önce şunu konuştuk. Epigenetik aktarılıyor. Biz kendi yaşamımızda toksik stresle bunu güncellemeyi bozma ya da daha sağlıklı alışkanlıklarla epigenetiğimizi düzenleme. Bu da mı aktarılıyor bir sonraki nesile? Hemen bir sonraki nesilde bu etkiyi görebiliyor muyuz?
Güzel bir soru. Evet, bununla ilgili çalışmalar var. Sağlıklıdan bahsedeyim <laughs> önce.
<laughs>
Bir tane fare çalışması var. Hayvan çalışmaları çok değerli bu konuda. Çünkü onlar sayesinde aslında çok fazla bilgiye erişebiliyoruz. Çünkü insanlarda bunu kontrol etmek, planlamak etik değil. Sağlıklı bir işte egzersiz, düzenli egzersiz yapma davranışının işte bir parkurlar kurulmuş fareye. Düzenli egzersiz yapıyor. Bir de kontrol grubu var. İşte o egzersiz yapmayan bir yaşam sürü vesaire. Bu erkek fare işte çiftleştiriliyor, çocuğu oluyor. Çocuğundaki öğrenme ve bellek ilişkili testleri daha yüksek skorla sonuçlanıyor.
Hmm.
Yani egzersiz çocuğun zekasını aslında geliştirmiş. Şeyden önce aslında bu. Hani döllenmeden önce, çiftleşmeden önce aslında farenin. Şimdi burada şöyle düşünebilir. Aa, bu aktarım genetik o zaman. Hani sonuçta babanın spermiyle aktarılıyor. Hayır değil. Çünkü ona da bakıyorlar. Çünkü o epigenetik programın dilini ifade eden mekanizmalar var. İşte DNA metilasyonu gibi, histon değişiklikleri ya da non-coding RNA'lar gibi bu üçü çok ana değişken o programın dilinde. Onların nasıl değiştiğini, nelerin farklılaştığını gözlemleyebiliyorlar kontrol grupla karşılaştıklarında ve bunların değiştiğini görüyorlar.
Hmm.
Ve bu malzeme spermle birlikte ama o DNA malzemesinin dışında ya da o DNA malzemesinin üstüne tutunmuş bir şekilde o bilgi programı olarak aslında aktarılabiliyor. Yani sağlıklı bir davranışın çocuk üzerinde ya da benim geçmişimdeki işte ebeveynlerimden, atalarımdan bana aktarılan bir etkisi var. Yani sadece patolojik olan, hani travmatik olan aktarılmıyor.
Değil. Yani sistemini bir şekilde düzgün işletecek sisteme de kendi geçebiliyorsun. Peki bunu gerçi sorunun içinde cevabın içinde de soru vardı ama düzenli olarak yapılan eylemler dediniz. Daha iyi, kendimizde bazı şeyleri fark ettiğimizde bunları dönüştürmek için zaten bunlarla ilgili dersler ve seminerleriniz var. Bu arada Aykırı Akademisyen sayfasından düzenli olarak seminerleri ve dersleri de görebilirsiniz. Orada buradaki düzenle beraber dönüştürebileceğimiz sistemlerden hayatımızda birçok şeyi değiştirebiliyor muyuz? İşte gıdayı, sporu değiştirdik, belki ruhsal durumumuza el attık. Ve buradaki aktarımı bir nesilde değişmesi çok enteresan değil mi? Yani kendimiz dönüştüğünde bunu bir nesilde o yazılımı değiştirip aktarmak. Bir nevi sistem kırıcı gibi bir şeysin yani. Bütün genler orada hackliyorsun.
Aynen. Ama zor.
Tabii zor.
Zor bir şey. Yani bu kolay bir şey değil. Çünkü yetişkin dönemde programı değiştirmek zor bir dönem aslında.
Hmm,
Yani anne karnına doğru gittikçe kolaylaşıyor ama biz tabii <laughs> aklımızın başına gelip ben belki çocuğuma, sonradan olacak çocuğuma ya da ben bugün sahip olduğum programı değiştirmek istiyorum dediğin yer yetişkinlik döneminde olduğu için artık farkındalığımızın geliştiği dönem.
tabii.
O yüzden dönem o itibariyle zor bir döneme de gelmiş oluyoruz. Yani işte bu yaş hamurun piştiği yaşken işte anne karnı ve çocukluk dönemi daha yaş, her türlü şekillenebiliyor. Ama yetişkinlik dönemi o hamurun piştiği, senin onu ıslatmana, iyice yoğurmana, işte o tekrara o yüzden ihtiyaç var. Belki çocukluk döneminde hani Hani böyle örnek olsun diye söylüyorum.
Hmm,
Diyelim bir egzersizin etkisini belki çocukluk döneminde 10 kere de bir değişime sebep olabileceksen, çocuk belki yetişkinlikte pardon, işte bir yıllık bir düzenli egzersizin bir değişim bana etkisinin olabileceğini görebiliyor olacağım.
Tabii.
Mümkün. Evet, böyle şey gibi program ne? Aktarım kırıcı.
Evet.
Aktarım,
Hackleme gibi bir şey aslında.
evet.
Sistemi hackliyorsun.
Mümkün ama zor da bir yandan. Çünkü biz insanız. <laughs> Yani çok acayip.
Tabii.
Yani o kadar irademiz, ben o kadar güçlü olduğunu düşünmüyorum. Yani çok fazla motivasyona ihtiyacımız var, disipline ihtiyacımız var.
Tabii.
Yeni şeyleri katmak, onu düzenli yapmak, hiç yapmadığımız şeyler. Yani bunlar hep böyle konfor alanının çok fazla dışına çıkan ve beyni ve sinir sistemini de yoran şeyler, enerji gerektiriyor.
Tabii.
Kolay bir şey değil ama mümkün.
Ya bir de çok uzun süre benzer davranınca yaptığın benzer şeyin yanlış olabileceğini fark etmiyorsun. Zaten hani onun ya da onun bir travma cevabı olduğunu da fark etmiyorsun. Hani onu fark etmek ilk önce, sonra belki bunu iyileştirmek için bazı eylemler yapmak ama bunun bir sonraki gene aktarılması. Mesela çocukken dediğiniz daha kolay oluyor ama biz çocukken en çok travmayı yaşadığımız, eğer şanslıysak da <laughs> sağlıklı büyüdüğümüz ortamlardayız. Yani o birazcık da şansa kalıyor. Çocukken yaşayacakların ve evet,
Orada yapılabilecek bir şey yok. Orası çok şans gerçekten. Yani şanslıysak.
evet, evet.
Yani yetişkin döneminde de travmanın etkilerinden bahsediyorsak bu tek başına zaten dönüştürülebilecek bir alan değil bilgi anlamında.
Tabii.
Ama ben her şeye çok bütüncül bir yerden bakıyorum. Travmatik hikayesi bol bir insanın beslenmesi, hareketi, sosyal çevresi, sosyal ilişkileri, yani bu bütün bu boyutlarda da kötüyse ama bir diğeriyle aynı yine travmatik öyküsü olup diğerinin o bütün diğer boyutları iyiyse arada çok fark olacak.
Hmm,
Yani o açıdan hani travmatik bilginin, travmatik öykünün program, hani epigenetik perspektifte değişimi için yapılan işte psikoterapi çalışmaları var değiştirdiğine dair hani ve o değişimin de stabil mi değil mi diye böyle takip edildiği. Hani daha fazla çalışmaya ihtiyaç var ama mutlaka profesyonel bir yardım gerekiyor.
kesinlikle. Ama bu çok büyük bir sorumluluk. Yani bir de muhteşem bir bilgi değil mi? Yani ne olursa olsun sen kendi elinden istikrarlı ve düzenli bir şekilde doğru olanı yapmaya başladığında sistem sana güncelleme fırsatı da veriyor. Yani bu çok büyük bir şans. Özellikle şimdiki dönemde hani yeni hamile kalacak olanlar, yeni çocuğu olacak olanlar için bence daha döllenmeden bazı durumları halletmeleri
Evet. Şu an daha farkındalığı çok daha yüksek bir anne profili var.
Tabii tabii. Çok büyük şans.
Benim eğitime gelenlerden de biliyorum. Onlar da çok hani o konuda çok dikkatliler. Çok böyle spesifik bazı şeyleri öncesinde kesmek, değiştirmek ciddi etki sağlayabiliyor. İşte mesela sigara gibi. Ya da işte beslenmenin türü. Tabii bu kişiden kişiye de değişiyor. Bazı her beslenme herkes için uygun olmayabiliyor.
Hı hı.
Tabii ki de besinleri bu arada temiz yememiz gerekiyor. Yani ben burada sağlıklı beslenme derken ben daha çok <laughs> temel bir yerden de söylüyorum. Çünkü çok ilaçlı, zirai pestisitler, yani çok, yani bu organik olmasını geçtim.
Tabii tabii.
Çok fazla kimyasal bir şey içeri alıyoruz aslında.
Evet, çok.
Hem su kirliliği de var, besin kirliliği de var. Bunlar zaten her gün yediğinizde bunun her gün tabii tabii.
Mutasyon geçiriyoruz değil mi her gün aslında?
<laughs> Her gün her gün kaç öğün yiyoruz?
<laughs> Tabii.
Her gün o hücrelerimiz travmatize oluyor aslında. Hani bıraktım ben travmatik bir deneyimi, beslenme çok ana bir yoldan bize şey yapıyor, etki ediyor.
Tabii. Bir şey soracağım. Bu kadar çok hani mutasyon içeriği olan yiyeceği içeri almamız belli bir zaman sonra evrimleşme sürecinde bedenin de genlerin de buna uyum sağlama sürecini getirir mi? Yani artık toksik beslenmenin bedende uyum olduğu, işte o Kara Fatma örneği, atom bombası da patlasa işte şey olmaz derler ya, genetiğini etkilemez.
Hastalık yapmasa olabilirdi ama yani sonuçta içeride bir fonksiyonu
Onu yenebilir mi bundan bir 100 sene sonra bunca girdiye?
zannetmiyorum. Zannetmiyorum.
Bir dönüşüm olmaz yani.
Zannetmiyorum. Fonksiyon kaybına uğrattığı için bu hani evrimsel açıdan evrimin istediği şey o değil zaten.
Değil.
Evrimin istediği şey adapte olabilmek. Daha çok burada adaptasyonun dışına çıkan bir sistem var. Ha, bundan 1 milyon yıl sonra falan, 1 milyar yıl sonra falan öyle bir şey olur mu?
Atıkla beslenen bir insan türü <laughs> gelişir mi adaptasyonda? Bir de CRISPR teknolojisinden bahsediliyor son 2-3 yıldan beri. Buradaki CRISPR teknolojisinde bahsettiğimiz epigenetik etkilerle bir ilgisi var mı?
CRISPR teknolojisi hatta bunun bir belgeseli de var şimdi hani Doğal Olmayan Seçilim isimli ki belgeseli de var.
Hı hı.
Bilmiyorum izlediniz mi onu?
Yok, izlemedim ben.
Tavsiye ederim bu arada. Kendi öğrencilerime de çok hani hem üniversitede hem eğitime gelenlere de tavsiye ediyorum. O güzel bir bakış açısı sağlıyor bu konuda. Ki bunu bulan, keşfeden, yani bu tekniği bulan bilim insanı ödül de aldı bu konuyla ilgili. Ama sonradan ben bir pişman oldum dedi. Böyle bir demeci var.
Hı,
Çünkü hani bunun daha iyi yerine daha kötü bir zeminde kullanılma, çok ciddi bir silah olarak kullanılma ihtimali var çünkü.
tabii.
Hem öyle hem de herkes bundan faydalanamıyor olabilecek. Yani bu işte ilaç endüstrisinde de hani o şey sosyoekonomik farklılığı daha ciddi hissettirecek bir teknoloji.
Tabii.
Zaten o belgeselin içerisinde de gösteriyor. İşte bir gözle ilgili bir görme bozukluğu olan bir hastanın yani 1 milyon dolar mı 2 milyon dolar mı gibi bir şey sigorta ödeyebildiği takdirde şöyle bir tehlike var diye öngördü bence o kişi, bu teknolojiyi bulan, ki zaten belgeselde de onu gösteriyordu. Çok fazla ciddi meblağlarda bir tedavi ücreti, milyon dolarlık gibi, ki normalde o teknolojinin kullanılmasında, o malzemelerin hazırlanması için gereken bütçe miktar hani böyle 100 dolar, 200 dolar gibi bir şeyken milyon dolardan bahsediyoruz. Çünkü hani orada yapabildiği, getirdiği sonucu hani orada katma değeriyle ölçerek o yüzden bundan rahatsız olmuştu kadın.
Hmm.
O yüzden bir pişmanlık yaşadığını söylemişti.
Merdiven altına düşer mi sonra?
İşte
<laughs> Kripsçi <laughs> diye.
o belgeselde merdiven altı gibi, merdiven altı değil, herkes kendi evinde bir kurbağayla birlikte yollayarak kendi evinde bir genin aynen mesela işte bir tane o yine belgeselin içerisinde şey var. Köpeğinde farklı bir <laughs> renkli, yani ben bunları hiç etik bulmuyorum ama işte farklı renge dönüştürecek şekilde gen editlemesi yapacak şekilde kendi evinde bunu deneyimlemek üzerine böyle deney setlerini çok işte 100 dolar gibi miktarlarda, yani evine paket olarak onu alabiliyorsun. Ve anladığım kadarıyla etik açıdan kendi üzerine deney yapmak serbest. Ki bu kişiler Amerika'dalar.
Hmm.
Yani başkası üzerinde serbest değil, işte etik kurulu vesaire alman gerekiyor ama kendi üzerinde serbest. Hatta AIDS olan bir kişi var. O kişi işte AIDS'i ortadan kaldırmaya yönelik işte kendi üzerinde yaptığı çalışmalar var, demeçler. Sonrasında galiba bir onu finanse eden küçük bir şirket vardı. Sanırım sonrasında baktığımda haberlerde ben öldüğünü gördüm bu arada.
Hmm.
Çünkü ciddi bir meblağ bu. Yani ciddi bir teknoloji.
Tabii.
Ha ne yapıyor bu? İstediği, yani benim mesela tamam epigenetik bilgi dediğim şey bir program ama değişebilir dediğim için süper değişebiliyor. Yani ben bunu demek ki manipüle edebilirim demek. Yani bunu alışkanlıkla, terapilerle vesaire bu manipüle edilebilir. Asıl değişmeyen şey ise genetik mutasyonlar.
Hmm.
Asıl ana sorun orası. Yani genetik mutantlık ya da genetik polimorfizm, gen polimorfizmi dediğimiz bu genin farklı kod varyansları demek. Bunlar aslında hastalıkların altındaki temelindeki şeyler. Her hastalığın altında tabii illa bir genetik bir hani ne derler?
Yatkınlık mı?
Genetik bir mutasyon ya da polimorfizm tabii ki de olmak zorunda değil. Ama olduğunda hani bunun şeyi yok, geri dönüşümü yok.
Geri dönüşü yok.
Çünkü o malzemede bir bozukluk var.
Hmm.
Dönüp baktığın zaman bir silinme var orada. Hani normalde hiç, yani bu ne zaman oluyor? İşte böyle çok yüksek radyasyona maruz kaldığında
Yoğun hava kirliliği falan da etkiliyor mu?
tabii ki etkiler.
Tabii.
Yani çok işte Çünkü sonuçta hava soluduğumuz hava ki kirli bir hava soluyoruz İstanbul'da. Mikro parçacıklar ciğerlerimize doluyor, onu dışarı atamıyor ve o hücre onunla maruz kaldığı bir noktada işte DNA'nın da işte ilgili organ parçalarının olduğu bölümlerin de mutasyona uğrama ihtimalini de artırıyor. Normalde zaten gündelik çalışmasının içerisinde DNA hatalar yapıyor çalışırken bazı sıkıntılar, kod yanlışlıkları vesaire çıkıyor. Ama DNA onların mekanizmaları işte o bizim gece uykumuzda onları onaracak mekanizmalar onları değiştiriyor.
Onarıyor,
CRISPR'ın yaptığı şey o bütün o dizilimi nereden nereye bozuksa onu kesip çıkartıp doğrusunu oraya takıp yapıştırıp DNA'yı aslında ne yapıyor?
sıfırlıyor.
Düzeltiyor. Aynen. Bu şimdi hücre bazında mükemmel çalışıyor ama
Telomerlerde böylece ölümsüz olabiliyor muyuz? <laughs>
güzel soru. Aslında telomerlerde işte bunu CRISPR'ı işte kullanma şeyi etik açıdan daha her alanda kullanılamıyor. Şu an daha böyle hastalıklar şimdi tabii hastalıklar, genetik hastalıklar üzerine işte o gözle ilgili olan da mesela başarılı olunmuş.
Sağlık, özürler belki.
MS hastalığında denendi ama komplikasyonlar çıktı.
Hı hı.
Çünkü sinir sistemine bunu verdiğinde, dolaşıma ya da verdiğinde çünkü başka DNA'lara gitme ihtimali var.
Hı.
Yani çok şey yapmak gerekiyor, hedeflemek gerekiyor.
Doğarken bunu hazırlayıp yapmak mı mantıklı?
Hı. Asıl o mesele. İşte onun da o da etik değil şu anda. Belki Çin için hani bunları yapıyor gibi hani şeyler var, söylentiler var ama normalde etik olarak kabul edilebilir bir şey değil. Şu anda önden ben bir genini değiştireyim. Hatta bununla ilgili bir şey vardı, bir film vardı bayağı bir eski. Yine mükemmel DNA'yı yapmakla ilgiliydi. Bütün işte hasarlı, kusurlu şeyleri öncesinde, o döllenme öncesinde ya da döllenme embriyoda görüyor.
Hı hı.
Daha hücre halinde, o döllenmiş hali zigot ya da o çok hücreli halinde. Orada zaten aldığı örnek bir hücreyi oradan alıp bakıyor. Ne bunun DNA'sı, nereler sıkıntılı. Ben onları tık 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 şey yapıp tekrardan onu geri vereyim ve mükemmel bir şey olsun.
Çocuk.
Çocuk insan olsun ve onun nesli olsun. Bu mümkün mü bu teknolojiyle? Mümkün.
Hı. Biraz öjenik oluyor tabii.
Ama kimler bunu işte kullanabilecek?
Tabii.
Hani
Öjenik yani birazcık şey ırkçılık ya da bu tarz olayları arttırabilecek ama öncelikle çok teşekkürler. Bu teknolojiler, bu sağlık, tıp, bilgiler muazzam. Sanki böyle konuşurken hayal dünyam genişledi. Bir 20-30 sene sonra, belki 50 sene sonra bizim gibi doğal seçilimle gelen çocuklar ya da insanlar değil de böyle mutant avatarımsı insanlar gelecek gibi biz şimdiki zamanı <laughs> kurtarmak için en azından epigenetikle ilgilenelim. En azından aktarım olmasın ama bir 50 sene sonrası değişik gözüküyor şu an.
aynen. İşte o kimler kullanabilecek?
Tabii.
Ben işte geniş çaplı olamayacağını düşünüyorum. Gerçekten sınıfsal açıdan
Çok büyük etkileri olacak çünkü. Evet, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, hoşça kalın.